Selam gençler, bugün sizlerle Minecraft bölüm 9 karşınızdayım arkadaşlar. Geçen videodan hatırlarsınız ki iksir falan denemiştik, atmıştık, bu işe yaramadı. Bakalım iksir mi işe onu denemek istiyorum. Falan iksir çekilmez mi? Gördüğünüz gibi. Bu arada size daha yatkın olabilir. Onu söyleyeyim. Eğer arkadaşlar falan gelirse arkadaşlar cam açık. Çünkü hava cidden çok sıcak. En son şöyle bir patates yaptım arkadaşlar. 16, 16. Hı. Bir sürü de böyle gördüğünüz gibi patatesim var. Neredeyse 4-5 tek. Elmalarım da var 2 tane. Bu arada yağ yaptım arkadaşlar. Onu da buradan söylemek istiyorum. Son creeper'ları falan indirebilmem için yay cidden çok önemliydi. Gittim yay yaptım. Hatta elimi falan ihtiyacımız var. Ben öyle yapayım dedim. Oklarımızı da kullanamıyoruz. Elmas dedim. Gittim ok yaptım arkadaşlar. Hatta 2 tane de iskeletlerden düşürmüştüm. Fazlamız bile var. Zaten oklarımızın bitmesi bir ihtimali yok. Baksanıza bayağı bir sınırsız ok var arkadaşlar. Belki bir tane daha var. Bayağı bir yiyecek konusunda zaten hiç sıkıntımız yok. Ben hiç sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar yiyecek içecek konusunda. Tarlaya bakıyorum, şu anda tarlada bir büyüme yok. Sadece iki tane büyümüş. Yok, 3 tane büyümüş. Daha fazla büyümemiş. 3 tane büyümüş. Bu arada burada hala çalışmaya devam ediyor. Bu çalışmaya devam ederken ben şuraya bir atlayayım. Buradan buraya. Şuraya. Tamam. Bu bölümde arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bu bölümde ne yapacağımla alakalı. Bu bölümde arkadaşlar Nether yapmayı düşünüyorum ve Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki zaten sen Nether'a gitmiştin diyebilirsiniz. Evet, gördüm. Sandık bitmedi diyebilirsiniz. Nether'a gitmiştim. 6 tane elmas bulmuştum. Az biraz altın falan bulmuştuk. Tamam ama belki daha Nether'a gidip bir şey yapabilirim diye kendime zaten yaratıcı mod yapmıştım. Survival modunda deneyeceğim arkadaşlar. Bir de buradan yaparken şunu fark ettim arkadaşlar. Bayağı bir deneme yaptım. Şuraya koymak konusunda bakın. Açıkçası ben hala Nether'a gitme konusunda korkuyorum arkadaşlar. Çünkü şuraya şöyle şekilde koyduğumuz zaman Nether şey kalıyor ya. Nether'a gidip şey yapabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu malzemelerimi eve bırakacağım ve obsidyen bloğum falan varsa onları da tekrar göstereceğim. Bakalım. Evet, elmas alabilirim. Kafası. Obsidyenimiz yok. Elmas kazma yapayım elmas kazmayı. Neyse boş verin. Şimdilik gideyim şunları şuraya tamam.
Buraya. Atlayamam. Zıplamıyor nasıl bir şeydir? Hemen şuradan şuraya geçelim, bir daha atlayacağım arkadaşlar. Size üstüne atlamak istiyorum. Nasıl atlayamam ya? Burada geleyim de biraz canımız dolsun da en azından. Tamam. Hoppa. Bak. Değmesi lazım arkadaşlar. Ayağıma mesafe değmiyor. Gene videodaki gibi değmiyor. Hadi. İş. Lan. Olması lazım. Orada sürttürüyor arkadaşlar normalde. Niye şimdi sürtmüyor? Yıka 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 yıka. Saçma bir şekilde öldüm. Ama belki geçebilirim diye. Ama geçemedim arkadaşlar. İşte bu. Ve bütün kendimi parkur şeyleri geçiyorum arkadaşlar. Parkur yeteneklerim bu şekilde. Şimdi bu yapmasına geldim. İstersen buradan akıl kullanabilirdim ama zaten de işim yok. Ne oldu? Arkadaşlar bir şey bana vurdu, gördünüz mü? Ve arkadan ateş söylüyor. Ne yapıyoruz geri? Kim tutar bu adamlara saldırıyor? Terbiyesiz. Burayı kapatmamışız arkadaşlar. Burası hakikaten niye açık lan? Nerede de tamir etmiştim köyde, Allah Allah. Neyse. Neyse o evde tamir ederiz o zaman. Evi bir an önce bir hemen sabah olsun. Bize sıkıntı yaratmasın bu yaratıklar. Direkt şuraya koyacağım. Aslında ben bilmiyorum. Burayı tamir etmesem bilmiyorum. Belki bir kapı koyacağım belki ama. Aha. Dışarıda iskelet burada, onun okunu alacağım arkadaşlar. Çünkü ok cidden ileride bayağı bir işimize yarayacak. Bir şey neden al işte yağmur başladı. Yağmur yağınca yine yaratık çıkar. Bugün de iki tane yaratık çıkmış olmadı gibi. Evet, 7 tane kemikli etimiz oldu. Gayet iyi, yavaş yavaş birikiyor. Buna koyup çünkü arkadaşlar çünkü Ki tekrardan yere kaldığını değil. Tamam.
Hadi bakalım. Bakalım ne zaman karşımıza bir kurt çıkacak. Eğer kurt gözü de kurt gözü arkadaşlar. Kurt gözü var. Kurt gözü var. Kurt gözü var. Ve biraz da kötü yapabilirsiniz. Ama şöyle eşyalarımızı çok var. Ama çok değil. Yani bu demirimiz var arkadaşlar. Gerçekten şöyle demirleri demirleri demirler var. Artık bir şey bayağı bir şeyler var. Daha bir çok güzel. Evet. Evet. Arkadaşlar şöyle. Bakalım. Bakalım. Şimdi kırmızı kırmızı var. Çok kurban falan da açıklamıyorum. Arkadaşlar şu an dışarı çıkmaya gidiyorum mesela. Orada gözüm kenarında çiçek yok. Gördüğünüz gibi. Kaynakları gibi. Keşke olsa da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda şu an gördüğünüz kurdu buldum arkadaşlar. Şimdi o kurdu evcilleştirip götüreceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki tane köpeğim oldu şimdi. Bunun için şimdi sizlerden yorumlarda şey yazmanızı istiyorum. İki tane kurdun adı da ne olsun arkadaşlar? İkisinin ismini de siz belirleyin. Ne bulaşma. Ne yapıyor lan? Hayırdır neyse. Şu köylüleri öldürelim arkadaşlar çünkü onlar zombiye dönüşecek. Bize sıkıntı yaratır. Öl bakayım. Tamam, gerisine uğraşamayacağım. Hazır biz bulmuşuz arkadaşlar, bari gidelim bir an önce evimize. Ve bu kurdu da yerine geri koyalım. Ama zaten köyün dibindeymişim. Aslında çevredeki bütün ormanlara baktım arkadaşlar. Bir tane bile kurt yok ama köyün dibinde bir tane şanslı da kurt çıktı. Girmeyi başardık içeriye. Şimdi bir creeper falan çıkmazsa evimize rahat bir şekilde ulaşmış olacağız. Kurt bizden önce varacak herhalde gibi. Neyse. Gel bakalım güzel kurt diyoruz ve kurdu buradan içeri sokacağız. Kapılarımızı da temizleyip bırakıyoruz. Sonra şunu koy.
Ay. Ya Creeper ne yapıyorsun sen aga ya? Ya cidden ne yapıyorsun sen ya? Alalım şu eşyaları da evi tamir edeceğiz arkadaşlar. Evi çok fena patlattı. Lan bizim akıllı köpeğimiz burada. Tamam. Tamam, bu kaçmasın en azından ya. Tamam, bu da burada otursun. İkiz de böylece otursun. Bayağı bir eksiğimiz var. Neyse o zaman ben şu fırında da şu demirleri isteyelim arkadaşlar. O demirleri üstündeki hemen uyumamız lazım diyecektim. Şu yaratıklar yanımızda. Köpek gelse içeriye. Kapıyı kırdım. Yani de creeper patladı var ya anasını. Çevirdik yaratık gözükmüyor ama uyuyabilir miyim? Nerede lan o? Neden? Monster Monster. O monster'ın var ya, işini bitireceğim. Ne oluyor lan? Ya gelince üstüme bir de ne oluyor? Bir şey geliyor zannettim. Onun içeride iskelet falan mı var lan yoksa şu evin içinde dur. Bir bakmakta fayda var arkadaşlar. Ben gideyim şu eve bir bakayım. Yok, hiçbir şey de yok. Uyuyabilir miyim yani? Niye uyuyamıyorum? Yatağımda yaratık var diye uyutmuyor. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Aslında şunları da şuraya geri koyalım. Bu halımız da kırılmış. Bilmiyorum, belki buraları tamir etmek için balkondaki halılardan kırıp buraya alabilirim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir patlatmış ve elime gelen çok az bir halı şeyi var. Görüntüsü var. Şuna baksanıza, biraz eksik gelmiş. Bayağı bir eksik gelmiş lan daha doğrusu. Ama yine de iyi kapattık yani. Koyalım. Şurası kaldı. Aslında az bir bölge kalmış. Bu arada neden halılarımızı takmış olalım. Evet, bu masanın altı kırık bu arada gördüğünüz gibi. Şöyle şuraları bir kıralım bakalım.
Bunlar rahatlıkla yetecektir bence. Lan. Dışarı attı beni neyse. Tamam, şurayı kapattık. Allah seni ne yapmasın. Lan Creeper. Ulan Creeper köpek şeyini öldürüyordun beni namussuz. Kurt nereye gidiyor lan? Bu kurt akıllı değil. Sen akıllı mısın? Sen akıllısın, gel. Hı. Gel la. Gelmiyor. Heh. Gel de otur bakayım sen burada. Şurası cam olmalıydı arkadaşlar. Yanlış bloklar bizim evimize bayağı bir baskın yapmış. Anlayacağınız üzere. Masanın altını biraz kapatalım. Toprakları bile kırmış içerideki yani namussuz. Başka bir yer patlamış mı? Gözüken başka bir şey yok. Ama evi bayağı bir patlatmış. Seni bitireceğim ben seni. Creeper. Ulan Creeper. Bana bulaştın ya, sen kaşınıyorsun oğlum, seni ben bitireceğim. Neyse, şuradaki blokları kıracağız artık arkadaşlar. Yapacak pek bir şeyimiz yok. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Tamam. Şu 6 tane aldım. Yetmeyecek ama birazını doldurmaya yeter. Hatta şu balkonun altını bir kapatalım önce. Çatı daha da sıkıntı. Örümcek falan. Şöyle bir şey olur. Çatıyı bir kapattık. Yetmeyecek, evet. Az daha uğraşsak şeyini kapattık, sadece camlar kalıyordu arkadaşlar. O zaman bir de nereye kıralım? Şurayı kıralım o zaman. İki tane böyle kırdım, tamam. Şurayı bir kıralım. Bayağı bir parça vermiş namussuz. Ulan Creeper, ulan Creeper. Seni 7 süreli Mars'a götürüp öldürmezsem bana da YGYB demesinler. Kapımızın tam yeri nereydi onu hatırlayamıyorum şu anda. Dur bakayım. Hı. Şurası butonun yeri de evet. Burasıymış o zaman. Dışarıdan biraz daha blok kırmam lazım da şu taraflardan kırmayayım ya. Şu pek sıkıntı. Asla benim gözüme çarpmayacak bir yerden kırsam. Hı. Yok, evleri kırmayayım şimdi. Camiyi kırayım, evet. Caminin o taş yerlerini kırabilirim en üstteki. Tamam. Gidip hemen kırayım o zaman.
Aşağı düştü al işte. Niye düşüyorsunuz oğlum? Aşağı düşmek için hiç uygun zaman değil. Evi bir an önce tamir etmem lazım ki. Allah. Yanlışlıkla aşağı düştüm lan. Neyse gideyim de bir an önce şöyle bir tamir edeyim arkadaşlar. Şu yolda da bu arada bir boşluk var ama neyse önemli değil. Burayı da kapatırız artık. Onu ben video dışında hallederim ya. Hiç sıkıntı etmeyin siz onu. Bizim ev nerede? Şurası evet. Direkt... Aha Enderman. Onu sabah keseceğim arkadaşlar. Şimdi pek güvende değil. Evimiz, hemen evimizi kapatmamız lazım çünkü. Gel. Şuraya. Bir de şuraya, tamam. Bunun en üstüne. Şurası cam. Şurası da tamam. Evimizin şekli oluşturuldu arkadaşlar. Ben niye uyuyamıyorum? Lan hayır. Kurt gitme. Kurt gel buraya ya. Kurt ha. Akıllı bir kurt arkadaşlar. Bu bizim herhalde ilk evcilleştirdiğimiz kurttu. Neyse. Dediğim gibi hayvan isimleri konusunda fikirleriniz varsa bunları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Köpeklerin isimleri koyacağım. Ve bütün yorumlarınıza zaten kalp atıyorum bildiğiniz gibi. Yazın, yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar. Bu arada şu kapıyı bir kapatalım önce. Kapı bayağı bir sıkıntılı. Aa, buton kırılmış. Neyse yeni bir buton takarız. Şu balkonda kırdıklarımızı biraz koyalım yani. En azından bir dursun. Şöyle biraz koyalım yani. Evet. En iyisi. Bu şekilde. Mavi bir şeyler bulursak hiçbir şey olmaz aslında. Ve tekrar kıralım o zaman. Hı. Dursun ya, biraz daha kırdık. Arkadaşlar hiçbir şey olmaz bence. Aslında benim bu balkondaki halıları kırsam mı bilmiyorum ama lan bu köy, lan köylü ne geliyorsun evime? Şöyle bir an önce camları taktırıp bu köylüyü buradan kovmam lazım arkadaşlar. Köyler benim evime giriyorlar çünkü. Lan namussuz gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun? Git. Nerede lan? Korkup kaçtı herhalde. Tamam. İşte şimdi düşünelim, 4 öyle var, 4 böyle var, 8 tane camımız kırıldı toplamda arkadaşlar. Bayağı kırmış lan namussuz Creeper. Butonlarımız neredeydi? Şimdi onu hatırlayamıyorum. Heh. 2 tane buton alayım. Her ihtimale karşı 2 tane kırıldı bana.
Niye fazla almış olduk? Şöyle şöyle kapatıyoruz. Zaten bunların evin içine girmiyor arkadaşlar. Böyle yanlış olursa creeper eve girecekler oldu. Ne oldu? Ben aşağıda aşağıdan yaptım arkadaşlar. Ama ya da kırmam. Ben onları kapatabilirim ama kendi şeyim olmamış olunca şöyle dursun böyle. Tamam. Hazır. Hemen de patlay öyle bir dezavantajı var. Patlama gibi bir dezavantajı da var. Sandık neredeydi bizim pişirmek? Aha, demirler burada. Ha, şurada demirler. Başka bir şeyimiz yok. Hazine sandığımıza bu demirleri koyalım. 7 tane demirimiz oldu. Demir koyalım. Aşağı koyalım nerede? Tam gibi olunca kıralım mı? Baka girdi arkadaşlar. Dursun böyle bence şimdilik. Yanlış kırdıklarımız, koyduklarımız varsa onları da düzeltiriz. Şimdi şuradan bir tane chest sandığı almaya gidiyorum arkadaşlar, demircinin mekanından. Orada bir sürü chest fazla vardı. Ulan bu evi iki kere tamir ettim arkadaşlar. Bir keresinde creeper patladı içeride. Bir keresinde daha patladı. İki defa tamir ettim bu evi. Neyse şu an şuradaki chest'imizi aldık. Çıkabilseydim şuradan. Ha, çıktım. Lan şuradaki tarlayı da niye basıp bozuyorsunuz? Neyse. Beni şu an o ilgilendirmez. Şu sandığı koyalım ve içine de eklerimizi, metlerimizi, her şeyimizi koyalım. Onlar da güvende kalmış olur. Hadi bak yanlış koydum işte. Görüyor musun? Ya arkadaş ne girersin? Benim evime niye giriyorsun sen creeper? Niye evime giriyorsun? Benim evimde niye patlıyorsun? Gel dışarıda sıkıştır beni. Köyün de sıkıştırıyor, sana da sıkıştırıyor. Canımın az olmadığı zaman da ilk ben at ya, o da patla ya. Niye bana bu şeyler yapıyorsun? Terbiyesiz creeper. Neyse. Şöyle elmaları da koy. Bunları da koy. Yanlış koyduk oğlum işte. Yanlış koymaya gerçekten çok sinir oluyorum değil mi? Hadi kırma ya.
Evet, evin içindeki yine eskisi gibi oldular. Buradan bir tane patates yemem lazım. İki tane pardon. Şuraya bir şey koyacağız aslında. Ben buradaki halıyı kırsam, belki yukarıya koysam olmuyor mu? Olur. Aslında. Oğlum niye? Hı, evet, buraya zaten bir şey koyacağımız için orası kapalı olmasın orada. Evet, evimizi eski haline yeniden çevirdik. Allah'tan oraya yedek malzemelerimiz var. Bir toplamakla uğraşmıyoruz. Bir yapacağımız şey yapamadık ha, yemin ediyorum. Yapamadık. Ne biçim iş. Neyse. Şurada ne yapabilirim? Kılıçlarımı tamir mi etsem? Yok ya. Etmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir tane düşmesin sayısı. Şu yumurtayı bir atalım, belki bir şeyler çıkar. Çiçek ne alaka? Burayı bir düzenleyelim. Da öyle atalım yumurtaları. Dışarıya atacağım yani direkt yumurtayı. Şöyle bir şey yöntelim. Gelelim. Çiçeği de şöyle evimizin dibine ekelim. Şimdi ben bunlara bir et vereceğim arkadaşlar. Çünkü onlarda hasar ağı var. Bu hasarları gidermek için her birinin iki tane ete ihtiyacı var tabii ki de. Ne oluyor lan? Yine aynı şey yapıyor köpek arkadaşlar. Görüyor musun? Köpek yaptı. Evladım bıraktı yapmayı. Ama yapmıyor. Niye böyle bir şey yaptın lan? Ayıp değil mi? Ayıp, terbiyesiz. Evet, yine aynı şey. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik. Video için düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Köpek isimlerini de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Köpek isimlerini siz belirleyin istiyorum. Benim aklıma çünkü isim falan gelmiyor. Köpeklerin isimlerini siz belirleyin. Birinci köpek 2 nokta. Benim atıyorum Karagöz olsun. İkinci köpek 2 nokta. Ondan sonra da şey yazabilirsiniz mesela. Ne? Ace. İkinci köpeği de X, Max gibi bir şey yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Pamuk falan da yazabilirsiniz. Hani birinci köpek 2 nokta, ikinci köpek 2 nokta şeklinde yazarsanız daha güzel olur. Ben o şekilde anlayabilirim arkadaşlar.
Neyse, bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de like, beğen tuşuna basmak zorunda değilsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.